Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Biz bugün ne yapacağız? Tabii ki de sizlerle beraber aldığımız bunlar çubuklardan, yani bambu çubuklarından çok güzel şekiller yapacağız.
Ben hemen başlıyorum. Ben başlayayım.
Ayşe'cim ne yapacaksın?
araştırma ev yapacağım.
Yani bina yapacak. Size göre.
Ama ben hiç bunu yapamamıştım arkadaşlarıma.
Evet, ilkten yapamamıştı. Yarım kaldı. Muhammed'cim sen ne yapıyorsun?
Ben çadırıma başladım. Çadırımı
Çadır mı? Muhammed çadır yapıyormuş arkadaşlar. Ben ise ilk bir masa yapacağım. Sonra da çadır yapacağım.
Ben de ise bana.
Ben de
Ayşe nasıl?
Ben de ise yapacağım.
başladığım için
Ben de ise yapacağım.
Hadi o zaman yapalım.
Atmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar ben masamı bitirdim.
Ben de çadırımın üst kısmını yaptım.
Çadırımın da üst kısmını bitirdim. Şimdi
Ben çadırımı
ben Muhammed'den yardım alıyorum arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum nasıl bir şey. Muhammed'in fikriydi çünkü. Şimdi anladım. Artık senden yardım almayacağım Muhammed. Bir tane de bundan alalım.
Arkadaşlar işte yaptım benim de duyum gibi.
üçgen yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle olacak. Sonra altına geçiyoruz.
Evet.
Altına da şunları yerleştiriyoruz.
Ay
Ben inşaat yapıyorum. Çadır kuruyorum. İnşaatım çadır.
Süper olacak benimki.
benim de.
Öyle düşünüyorum.
Ama en güzelleri benim oldu.
Arkadaşlar bana ya.
Bence benim. Arkadaşlar en güzel kim yaptı yorumlara yazın.
Arkadaşlar. Evet.
Yazın. Arkadaşlar bu arada Muhammed önceden bir de masa yapmıştı mavi.
Onu göstermedim.
Göster.
Çadır yapacağım dediğim için onu göstermedim.
Evet.
Onu sonra gösterdim.
Sonradan yaptı çünkü Muhammed çadır yaparken neden sen ne kadar hızlı diye, yani ben öyle bir an hemen yapamazdım. Çünkü ben zaten biliyorsunuz ki masaya başlamıştım ve Muhammed daha yeni karesini bitiriyordu çadırının. Neden sen nasıl bu kadar hızlı diyemezsiniz.
Ama şunu sok.
Çünkü arkadaşlar
Şunları sök. Bazılarını sök. Arkadaşlar.
Muhammed arkadaşlar önceden şey yaptı. Çadır yapmadan önce, yani ben masamı yaparken Muhammed masayı yapıyordu. Masamı ben bitirdim, sonra ben kareme geçtim. Muhammed de karesinin son şeylerini yapıyordu.
Arkadaşlar ben şuna bakıyorum.
Muhammed bitirdi. Öyle.
Hı, tamam.
Benim çadırım bitmek üzere.
Benim de.
Söktü. Söküldü.
Uh-oh.
İnşaatım bozuldu.
Muhammed'in söküldü inşaatı.
Arkadaşlar benim çadırım bitti. Bunu da bir köşeme koyayım.
Ya arkadaşlar burada diyorum. Ay, dedem diyorum bir de.
Arkadaşlar ben ev yapacağım. Süper bir ev yapacağım. Ev yapacağım ben. Son an kararımı verdim.
Çok basit ev.
Evet. Hemen yapıyorum o zaman ben. Evet arkadaşlar, Muhammed şu an ne yaptığını bilmiyor.
Arkadaşlar ben yaptım evimi. Evini.
Ayşe sonradan bütün hepsini bozdu ve tekrardan başladı. Ben ise evimin az bir şey kaldı.
Arkadaşlar yine evim. Yapayım
Az bir şey.
Ben bina yapıyorum şimdi.
ben olayım.
Anladım.
Arkadaşlar. Mecit'in evini de yaptım inanmıyorum. Bitmedi hala.
Arkadaşlar bakın ben S'ye benzettim.
S'ye benzedi.
Ya, ama Z'ye yapabilirim.
Benim evim hazır arkadaşlar.
O benim evim, o benim
Aa, yapıyor baba.
Evet, Ayşe'nin size yaptığı ev hazır arkadaşlar.
evim. Ama bu benim evim.
Evet, Ayşe'nin evi.
Ben orada ben eve yemek de yapıyorum.
Bakın çok güzel. Evet, Ayşe burada yemekler yaparmış. Ayşe birazcık daha istersen.
Ya. Arkadaşlar ben Yiğit'in evini yapamadım ya.
Evet, yapamamış. Evet, şimdi sizin evinizi yapalım. Size bir ev yapalım. Ne dersiniz?
Aa, öyle ev olur mu abla?
Bence videonun sonuna gelelim.
Evet.
Bence de.
Hayır hayır. Benim binamı sonra gösteririm arkadaşlar.
Evet, sonra bir sonraki videomuzda gösteririz.
Bir sonraki videoda.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Baba.
Dışarı çıkmayın.
Bay bay.
Ya.